Değerli basın mensupları, bugün burada basın açıklamamızı yapıyorken öncelikle şunu ifade etmek isterim. Covid ile mücadelede sosyal mesafeye dikkat ederek bu basın açıklamasını gerçekleştiriyoruz. Sağlık çalışanlarının seslerini duyurmak ve yaşadıkları sorunların çözümü için yetkilileri harekete geçirmek amacıyla burada toplanmış bulunuyoruz. Sadece Ankara'dan sesimizi yükseltmiyoruz. Ülkemizin dört bir yanında tüm teşkilatımızla aynı anda haykırışta bulunuyoruz. Diyoruz ki geç olmadan, yanlış üstüne yanlış yapmadan sağlık çalışanlarının sesi duyulmalı ve kangren haline almış sorunları çözülmelidir. Artık yeter. Alın teri ise alın teri, fedakarlıksa fedakarlık, cansa can. Biri de çıksın sağlık çalışanları bunlardan uzak desin. Elini vicdanına koyan hiç kimse bunu diyemez. O halde neden sorunlar görmezden, duymazdan, bilinmezden geliniyor? Öteden beri süre gelen pek çok sorun var. Her geçen gün sağlık çalışanlarının yükü daha da artmıyor mu? Artıyor. Sözleşmeli istihdam modelinde çalışanlardan kadro güvencesi esirgenmiyor mu? Esirgeniyor. Sağlık çalışanlarının çocuklarına kreş imkanları çok görülmüyor mu? Görülüyor. Hemen her gün bir ya da birkaç sağlık çalışanı kör şiddetin kurbanı olmuyor mu? Oluyor. Yıllardır konuştuğumuz döner sermaye adaletsizliğinde ve performans uygulamasında bir arpa boyu yol alınmadı. Bunlar bilinmeyen, görünmeyen sorunlar değil. En çok da bu nedenle üzülüyoruz. Ortak akıl ve alternatif çözüm önerilerine kapı aralandığında çözülemeyecek sorun olmadığı inancındayız. Önemli olan çözüm iradesinin ortaya konmasıdır. En altından en üstüne kadar hangi yetkiliyle konuşsak bize hak veriyor, biliyoruz diyor. Ancak çözüm noktasında yeterince hassas hareket edilmediğini görüyoruz.
Çözümsüzlük, adaletsizlik, aşırı iş yükü, şiddet sağlık çalışanlarının kaderi olamaz. Artık her seferinde tekrarlanan yanlışların, haksızlıkların son bulması gerekiyor. Nasıl ki bir öğretmen ek ders yaptığında ek ders ücretini merkezi bütçeden alıyorsa, sağlık çalışanları da tuttuğu nöbetin karşılığını merkezi bütçeden almalıdır. Şu anki sistem hastane bütçesinden ödenmeyi öngörüyor. Türkiye'de 800 hastane var. Bunların her birinin geliri birbirinden çok farklı. Dolayısıyla farklı farklı hastanelerde çalışan arkadaşlarımız birbirinden çok farklı ücret alıyor. Bugün 100 hastaneden 100 hemşireye sorsanız kadro dereceleri, ünvanları aynı olmasına rağmen ücretleri birbirinden çok farklı. Bu durum hemşiresinden hekimine, teknisyeninden hizmetlisine kadar tüm çalışanlar için geçerlidir. Mevcut döner sermaye sistemine göre ne yaparsanız yapın adaleti sağlayamazsınız. Ek ödeme yönetmeliğinin tümüne yönelik eleştirilerimiz bakidir. Pandemi sürecinde ihtiyacı karşılamak üzere yapılan düzenlemelerde iyi niyet ortaya konmuşsa da sahanın beklentilerini karşılamaktan uzaktır. Bizim bildiğimiz bir düzenleme çalışanların hakkını, hukukunu gözetmek, alın terinin karşılığını vermek için yapılır. Düzenlemede genel hatlarıyla bir takım iyileştirmeler yapılmış olsa da binlerce sağlık çalışanı yine göz ardı edilmiştir. Sağlık-Sen olarak öneri ve eleştirimizi her daim yetkililerle paylaştık, paylaşmaya da devam edeceğiz. Çalışma barışı ve huzurunu bozan bu durumu asla kabul etmiyor, etmeyeceğiz. Biz sağlık çalışanlarının hem gür sesi olmak hem de kazanımın adresi olmak için bu yola çıktık. Üzerimize düşeni sonuna kadar yapmaya kararlıyız. Yetkililerden sesimizi duymalarını, artık biraz olsun sağlık çalışanlarının yüzlerinin güldürmelerini bekliyoruz. Gidilen yol, yol değil, çıkmaz sokak. Sağlık çalışanları pandemi sürecinde bu ülkenin sigortası olduklarını bir defa daha kanıtladılar. O nedenle yetkililer bu çıkmazdan bir an önce dönerek sağlık çalışanlarının yüzlerini güldürmek mecburiyetindedirler. Hiçbir şey için vakit geç değil. Unutmamak gerekir ki çıkmaz sokakta geri adım atmak ilerlemenin ta kendisidir. Vakit çok geç olmadan yetkililer sağlık çalışanlarının sesini duyarak sorunlarına çözüm üretmek için girdikleri çıkmaz sokaktan geri adım atmaya davet ediyoruz. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.